GHH LF9.3 Yeraltı loderi. Yapılacak işlerimiz öncelikle loderimizi komple yıkayıp komple gresliyoruz. Motor bölümünde 15W40 motor yağını kontrol ediyoruz. Motor yağ filtresini kontrol ediyoruz. Yakıt filtrelerini kontrol ediyoruz. Yakıt süzgecini temizliyoruz. Hava filtresini temizliyoruz. Gerekiyorsa değiştiriyoruz. Yağ ve yakıt kaçaklarını kontrol ediyoruz. Egzoz ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. 9.5 x 975 LA kayışı kontrol ediyoruz. Elektrik bölümünde 2 adet 12 volt 140 amper aküleri kontrol ediyoruz, temizliyoruz. Göstergeleri kontrol ediyoruz. Kornayı kontrol ediyoruz. Tüm lambaları ve sinyalleri kontrol ediyoruz. Geri vites lamba ve alarmını kontrol ediyoruz. Frenlerde ise park ve servis frenini kontrol ediyoruz. Fren basıncını kontrol ediyoruz. 50 bar. Güç aktarma sisteminde ise ATF şanzıman yağını kontrol ediyoruz. Şanzıman filtresini kontrol ediyoruz. Tork şanzıman havalandırmasını temizliyoruz. 80W90 ön arka diferansiyel yağlarını kontrol ediyoruz. Diferansiyel havalandırmaları temizliyoruz. Şanzıman pompasını kontrol ediyoruz. Drive shaft'ı kontrol ediyoruz. Grease basıyoruz. Direksiyon sisteminde ise direksiyonu kontrol ediyoruz. Direksiyon silindirlerini kontrol ediyoruz. Direksiyon basıncını kontrol ediyoruz. 190 bar. Hidrolik sistemde ise 46 numara hidrolik yağını kontrol ediyoruz. Hidrolik filtreleri kontrol ediyoruz. Kova kaldırıcı piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Kova toplayıcı piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Hidrolik hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Hidrolik pompayı kontrol ediyoruz. Lastikte ise lastik hava basınçlarını 7-5 bar arası ayarlıyoruz. Jant kilidi ve bijonları kontrol ediyoruz. Şaside ise şasiyi kontrol ediyoruz. Operatör koltuğunu kontrol ediyoruz. Kovayı kontrol ederek haftalık bakımımızı tamamlıyoruz.